Selam Gülşah'cığım. Gene gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Evet.
<laughs>
Merhaba Elif Hoca. Siz de hoş geldiniz. Herkese merhaba. Hiçliklerden bir gün bugüne de hoş geldiniz. Yanımda Elif Hocam var. Benim fizyoterapistim. Ben fizyoterapiye devam etseydim. Biliyorsunuz fizyoterapi uzun bir süreç. Ben devam etmedim. Elif Hoca'nın harika işler çıkaracağını söyleyebilirim.
<laughs> Biz de Gülşah'tan çok memnun kaldık. Nasıl bir enerji? Allah'ım ya Rabbim, ailecek ama öyleler. Beni en çok vuran yerine hemen yeniden söylüyorum, her seferinde söylüyorum. Essay. Essay Amerika ve Kanada'ya hazırlık yaparken karar vermiş, bir ön hazırlık yapmış. Üniversitede falan araştırmış. Benim kız da Amerika'da. O yüzden essay'in ne olduğunu biliyorum, nasıl yazıldığını biliyorum. Annesi Melek Hanım'a sordum. Ne yaptı bu dedim. İnanmayacaksınız Elif Hanım dedi. Sağlık üzerine yazdı. Hatta kendisini dedi hasta gibi göster. Nasıl yani? Nasıl yani? Gerçekçi bir hikayeye doğru mu gidiyoruz dedim. Bu kadar deneme aşamasından geçip gerçeğe doğru gidiyoruz. Şimdi essay'in sonu mutlu sonla bitiyor. Ben de bir parçası olduğum için çok memnunum. Ondan sonra egzersizleri yaparken ailecek zaten bir takım çalışmasıyla yaptık ama ailenin enerjisi müthiş, müthiş. Çok sevdim Gülşah'ımı. Her geldiklerinde arıyorlar. Merhaba, hastanedeyiz. Rejin Hanım'ın melek çocuklarından. Ondan sonra Gülşah'cığım, Rejin Hoca ile birlikte inanılmaz iş çıkarıyorlar. Yoruldular ama mutlu sonla Kanada'da bitecek. Biz de gideceğiz.
Evet, tabii ki. Ben de sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde de yürüdüm.
O, sen yürüyecektin zaten ya Gülşah'cığım ya.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Sizin sayenizde daha erken oldu.
Rica ediyorum. Çok keyifliydi.
Ben ilk başta dört kişiyle yürüyordum.
<laughs>
Sonra yavaş yavaş bir kişiye düştü. O da sizin sayenizde.
Eşek kız sana. <laughs> Ya bu çocuktaki enerji var ya, inanılmaz olumlu etkili. Bak bu odaya girip çıkıyorum ben. O çıkarken kuş gibi oluyorum. Girerken de koşa koşa geliyorum. Gülşah'cığım nerede? Gülşah'cığım nerede? <laughs> Teşekkür ederim Gülşah'cığım, beni de bu projene kattığın için.
Ne demek? Ne demek?
Essay'in bir parçası olduğum için.
İyi ki, iyi ki.
<laughs> Gene karşılaşırız seninle.
İnşallah.
Tamam tatlım, öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum.
Tamamdır. Bay bay herkese.
Bye bye.
<laughs>